Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yukarı bak oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz bugün. En son burada kalmıştık. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz. O zaman devam edelim. Şu kelebeği yakalayayım ben. Hadi gel dede. Beni takip et. Bu da ne böyle ya? Buraya girince ne oluyor? <laughs> Hayır. Yakaladı beni. <laughs> Yedi beni ya. Dostum. Ne istiyorsun benden? Enerjimi bitirdin be. Lan o neydi öyle be? Nasıl çıkacağız şimdi oradan? Hop. Gel buradan dedecik. Aha kurbağa. Kurbağanın ne işi var burada? Gel buraya. Kaçtı ya. Şöyle bir lazer atayım mı ona? Dur şu kelebeği alacağım. Enerjim bitti ya. Önce enerji alayım kendime. Hop. Hadi gel. Şu kelebeği yakalayayım ben. Yakaladım onu. Olamaz. Yılan var orada. <laughs> Yılan zehirli. Şimdi ben ona bir lazer atayım da görsün o. Dedecik topla bunları. Bunlar işimize yarıyor. Lan. Gördün mü ne yaptım yılana? Bak kaçtı. Gördün mü? Dedecik takip et beni. Al şunu moruk. Hop. Hayır, o almıyor. Dur şimdi. Dedecik al onu bakayım. Bu bizim resmimiz biliyor musun? Hoppala ya, suya düştü be. Dedecik suya düştü. Yetişemedi. Dur ben torun ton balığı seçeyim. Bak şimdi. Koş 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 hop. Tutmuyor ya. Dur dedecik. Hadi salla beni. İkimiz birlikte atlıyormuşuz. Tamam anlaşıldı. İyi ki söyledin ya dedecik. Yoksa ben nereden bilecektim? Olamaz, kirpiler var burada. Hey, kaç kaç kaç. Kaçın lan. Başlarım şimdi size. Enerjimiz nasıl? Şuradan alayım bu kabağı. Enerjimiz fullensin. Dostum. Dedecik gel buraya. Al şunu. Al la şunu. Hop aldı. Bu ne böyle ya? Ne işe yarıyor ki bu? <laughs> Örümcek çıktı içinden.
Bu örümcekleri topla dedecik. Hadi gidelim uzaklara doğru. Suyun sesi de güzelmiş. Harıl harıl akıyor. Hey gel buraya. Hop aldı onu. Lan torun neden aldın onu? Elini uzat dedecik. Al beni buradan. Hop bastonu uzattı. Bu arada dedenin bastonu da güzelmiş. Baksana. Bip. Alamıyor ki onu. Neyse boş ver. Hadi çıkalım buradan yukarıya doğru. Gel torun. Torun gel. Takip et beni. Dedene bak. Deden senden daha hızlı lan. Vay manzaraya bak. Keşke orada olsaydım be. Ne olacaktı ki? Olamaz. Dedecik düştü. Hayır. Torun yardım et. Dedecik düştü. Tipe bak be. Maymun suratlı. Bekle geliyorum. Seni alacağım oradan. Olamaz ya. Tek başıma kaldım. Vay ip sarktırdı. <laughs> Bunlar işini biliyor var ya. H'ye bastım ip sarktırdı. İpi sarktı da ben neden çıkamadım oraya? Anlaşıldı. Tamam. Şu ağaçlara çarpmamamız lazım. Yoksa dedecik düşüyor, ölüyor. Gördün mü tekniği? Güzel taktik. Bu arada beğendim. Bir elin nesi var, iki elin sesi mi vardı? Neydi ya? Aa, kurbağa. Kurbağa, kurbağa, kurbağa. Hop. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Ya yakalayamadım. Kaçtı. Kaçtı dede. Al şunu dede, koş gelmeden. Bizim resmimiz bu, biliyor musun? Alamıyor ama. Al onu. Torun gel hadi takip et beni. Yukarı çıkalım. Hayır düştüm ya. Düştü düştü ya. Dayı düştü ya. Of dedecik sen de yürümeyi bilmiyorsun ki. Sakın düşme burada bak. Ho, ağaç geldi oradan. Kocaman bir kütük geldi. O kütük bana çarpsaydı var ya. Hadi gel. İbneye bak benden önce gidiyor. Ne yapıyorsun lan sen? Dedecik ez bunu. Çıksın örümcekler. Topla şunları. Hepsini eziyor bu adam var ya. Yaşından başından utan lan. Hop aşağı gidiyoruz. Şelale var burada.
Hadi gel torun. Hop. Şu ipten, burada bir ip var. Burada nasıl geçeceğiz biz? Önce şu karşıya geçeyim. Bak burada bir kelebek var. Şurada da bizim tablomuz var. Resimleri alıyoruz biz, biliyor musun? Hayır ya, düştü. Manyak herif. Karşıya geleceksin böyle. Buradan nasıl geçeceğiz? Vay dedeye bak, cambaz dede. İp cambazı adam. Dede king ya, dede kral. Bizim kütük buraya gelmiş. Kocaman bir kütük bu. Evet, anlaşıldı. Şimdi onun üstüne çıkacak. A, S, D. Anlaşıldı. Oradan itecek. E. He. Tamam dedecik, anladım ben. Hadi gel. Başardık. Bunların ikisi birbirine yardım ediyor, görüyor musun? Bak. Bunları çeviriyoruz önce. Hayır. Ana. Ya dede manyak mısın sen lan? La torun, sen kütüğü çevirmeyi bilmiyorsun ki. Sonunda başardı dedi. Güzel. Şu kütüğü kır bakayım. Kır bunu. Hop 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 hop. Hadi gel gel, boş ver onları, hadi gel. Yukarı çıkalım. Şelalenin içinden geçiyoruz. Aha bak burada da örümcekler var. Alın size. Hop hop. Torun tutun bana torun. Ben de sana tutunayım. Güzel. Bunlar var ya, iyi işbirliği yapıyor birlikte. Beraber her şeyin üstünden geleceğiz torun, merak etme. Dur dede dur. Ben önce ben. Şimdi gel bakayım. Tut elimi. Hop. Dede uçtu ya. Seni almayacağım torun. Sen gelme. Neyse gel gel, acıdım sana. Hayır mı? Sen buraya mı geleceksin? Ben de buradan mı atlayacağım?
Hop hadi bakalım. Hop. Güm. <laughs> Torunu uçurdum lan. <laughs> Torun uçtu, torun uçtu. Neyse gel şimdi bak. Şöyle yapalım o zaman. Sen gel buraya. Sen çıktın mı şimdi? Şimdi sen gönder. Ben de tutunayım ona. Tutun lan, tutun. Hayır tutun. O zaman şöyle yapalım. Sen buraya gel. Hop. Hayır, hayır. Heh, tamam. No, no, no diyor. Hop. Lan uçurdum onu. Ben ne yapacağım şimdi? Nereden gideceğim? Vay bak burada sandık var. Şu sandığı itiyoruz aşağı doğru. Güzel. Sana dedim ya bunlar birlikte her şeyin üstünden geliyor. Çok sağlam bir işbirliği yapıyorlar bunlar. Var ya. Bizim dede cambaz. İplerin üstünde. Oo. Uuu, korktu adam ya. Ne oldu sana? Bak bizim evimiz orada diyor. Sonunda evimizi bulduk. Yetiştik. Hadi gel torun tombalak. Hayır. Düştüm ya. Yine düştüm. Bu sefer düşmeyeyim. Hayır. Geçemezsin oradan diyor. Lan oğlum ne bekliyorsun orada sen manyak. Gelsene buraya. Ağzına sıçtım. Şunlara bir ışın at. Gidin lan buradan. Kaç. Evet. Şimdi hadi bakalım. Zaten evimize yetişemeyeceğiz de. Ya yine de yaklaşalım biraz. Bak evimiz yukarıda. Evimizi görüyor musun sen? Akan sular durdu ya. Suların bölümüne geçtik galiba. Koş dede koş. Sonunda evimize yetiştik. Bak işte bizim evimiz. Final. Güzel. Başardık dostum. Okey Pablito. Dede ne bakıyorsun öyle? Evlat süpersin diyor. Seninle birlikte başardık diyor biz bunu. Sonunda evimize vardık ya. Helal sana dostum. Hop bak bu bölümde tamamlandı. Güzel bir iş çıkardık. Okey. Anlaşıldı dostum. Hadi bakalım continue diyelim. Yeni bölüme bakalım. Yeni bölümde neler var? Aa, bu köpeklerin ne işi var burada? Hayır. O köpekleri geçtim de şu yukarıdaki hayvanın ismini unuttum ben. Ne kadar da güzel bir şey o ya. Çok tatlı, beni kurtarın diyor. Lan köpekçik. Al sana kaç. Görüyor musun köpeği? Pitbull mu lan o? Şşt, kaç lan. Git git git. Hop. <laughs> Yoksa şşş, sakin dostum. Kime havlıyorsun lan sen?
Hayır. Az daha yakalıyordu beni. <laughs> Gir oraya dostum. Hop. Gördün mü ne yaptım ona? Şimdi şu kelebeği alalım biz. Kelebek gel buraya. Hop. Aldı onu, gördün mü? Salıverin küçük enişteyi. Gelsin buraya. Ona bir lazer ışını sağlayayım. Hop hop hop. Kaldık mı burada? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Senin kafan mı güzel dostum? Kaldık burada ya. Bak yetişemiyor. Aa, tablo. Al onu dostum. Köpek. Buralarda bir şeyler var gibi ama. Evet. Şöyle yapalım biz. Gel hadi. Yapmıyor ama. Şuradan yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Kaldık mı burada? Taktik buymuş demek ki. Hadi gel dostum, sen de atla. Tek seferde atla. Böyle adamım, süpersin. Hadi gel torun tombalak. Bak şurada bir tablo var. Alayım onu da. Bu bizim evimizin resmi. <laughs> Düştü ya dede, düştü ya. Manyak dede. Şuradan gideceksin. Lan oğlum çık oradan ya. Salak torun. Ne duruyorsun önümde? Ho kaç. Hop. Dur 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 dur. Şimdi bak bak ne yapacağım onlara. Gidin lan buradan. Manyaklar. Başka işiniz yok mu? Şu aşağı tarafa bak be. Manzara amma da güzelmiş. Ağaçları görüyor musun orada? Ha, maymun var orada. Yine mi bu maymun? Bu maymunu hatırlıyor musun sen? Geçen bölümde de vardı. Bak şimdi ne yapacağım ona. Lazer. Dur, buradan vurmuyor. Al sana maymun. Git lan buradan. Düştü yere düştü.
Hadi gel. Gel dede koş. Koş dede koş. <laughs> Gördün mü nasıl kaçtık oradan? Hala sesi geliyor manyağın. Sus lan. Maymun musun lan sen? Ne bağırıyorsun? Pip pip pip. Pip pip. Bak şu yukarılarda bir şeyler var. Hadi gel. Gel dede gel. Gel uçurayım seni havalara. Hop. Dede uçtu. Dedecik uçtu. Ne varmış burada bakayım ben. Ne var burada? Neden durdun dostum sen? Bu adam neden durdu? Burada bir şeyler var gibi. Neyse gel. Gel dostum gel. Atlayamıyor ki bu. Dur şimdi dur. Lan sus lan, maymun musun nesin sen? Şşt, sakin dostum sakin, kendine gel. Önce kendine gel sonra bana gel lan. Deli. Şuradan bir el uzat. Yetişemiyor ki bu da. <laughs> Yetişemiyorum yetişemiyorum dedecik. Şuradan biraz enerji mi alayım ben? Enerjim mi yok? Hayır. Enerjim var. Dur bakayım buralarda bir şeyler var mı? Geldik buraya. Bak burada kütük var. Ama orası ne işe yarıyordu? Yanlış yere gidiyorsun manyak. Diğer tarafa çevir. Heh şöyle. Hayır. Düşme hayır. Hayır. Düşme düşme ya. Az daha düşüyordum be. Varış tamamlandı. Şimdi sıra torunda. Torun tombalak gel buraya. Yarasa. Yarasa senin ağzına sıçayım ben yarasa. Başka işin yok mu? Yarasalar yol vermiyor bana. Çok beklersin dostum sen. Bak nasıl geçtim. Demin seni görmedim ben, o yüzden çarptın bana yani. Yoksa çarpamazdın asla, hayatta izin vermezdim. Hayatta izin vermezdim sana be. Dur şimdi bak sen gel buraya. Lan senin sopan yok mu ya? Çıkar şunu. Baston mu sopa mı her neyse artık. Uuu. Gördüm gördüm ben zaten o yüzden geldim buraya. Torun ne diyorsun sen? Gözüm kör mü benim? Görmüyor musun? Gözlük takmışım.
Oh my god. Hop hop. Şöyle lale devri gibi dön. Bak orada yine bir şey var. Dur bakayım. Bastonunu vur. Ne var ne ne canım benim. Canını yediğim. Senin canın. Kurt köpek bak orada yukarıda. Yukarıda lan yukarıda. Yetişmiyor onlara. Yetişmiyor. Yetiştiremedim onlara. Yine mi sen lan? Şşt, kaç. <laughs> Bak şimdi bak bak bak. Dön böyle. Geriye dön. Uzun adım marş marş. Görüyor musun? Dede lazerden etkileniyormuş. Onu da tuzağa geçirdik. Şu maymuna bak. Şu maymundan nefret ediyorum ben. Düştü. Koş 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 koş. Kelebeği yakala. Ya hayır. Ne istiyorsun lan benden? Al sana. Saklan buraya. Torun. Kalk lan ayağa. Göster şuna gününü. Koş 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 koş. Dur şuradan enerji alayım. Köpek mi maymun mu lan o? Maymunun sesiymiş. Ben de bir şey sandım be. Evet. Yine bir ip var burada. Şuradan karşıya geçeceğiz. Karşıya geçtik. Benim enerjim azalmış. Enerji almam gerekiyor. Aldım. Şimdi bakalım kim atlayabilir oraya. Oraya bir cesaretli atlayacak. Evet. Güzel başardın dedecik. Torun gelsene torun. Takip et beni. Ya seni de ben mi attım? Hayır gelme. Sakın gelme. Zar zor seni götürdüm oraya. Manyak dede. Şunlara bir ışın. Hop. Maymuna çevireceğim lan sizi. Siz beni tanımıyorsunuz. Kurbağa. Kurbağa, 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 kurbağa. Gel buraya. Bak orada bir kafes var. Kafesi gördün mü? Bak benim için hazırlamış onu. Ben onu alırsam eğer o köpek onu çalıştıracak. Tuzağa düşeceğim. Önce şunu salayım ben. Dede koş al gel. Koş koş koş.
Çabuk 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 çık oradan. Torun. Sal şunu, sal şunu. Sal sal sal. Düş bakayım. Geri zekalı. Hayır dostum, bunu oraya sokacağız. Gel gel köpekçik gel, takip et bizi gel. <laughs> Dede ne yapıyorsun dede sen? Dede gel buraya, dede dede gel buraya, gel buraya. Şuna bir ışın. Sok onu oraya. Kafesi boşuna yapmamışlar herhalde. Yardım et lan manyak. Köpekle işimiz var bizim var ya. Dede çevir şu kolu dede. Sonunda ya. Soktuk onu kafese. İşkence yapıyor bu resmen bize. Hadi gel torun. Tut şunun ucunu. Evet tuttu. Enerjimizi bitirdi o manyakla. Köpek de bayağı hırslı çıktı. Arkada bir şeyler yok mu? Hayır yok. Bak karşıda da bir köpek var. Hayır. Koş torun. Balığı gördün mü balığı? Bu ne lan böyle? Bizden yardım istiyor bu. Bak hepsi kaçtı gördün mü? Korktular bizden tabi. Tabii ki de korkacaklar. Dedeyi görmüyor musun? Tipine bak. Dedenin tipini görmüyor musun? Bu bölüm de bitti sevgili dostlar. Yeni bölümde görüşmek üzere. Bakalım yeni bölümde ne var? Dur hemen gitme ya. Hemen gitme. Dur. Yeni bölümü görmeden sen nereye gidiyorsun dostum? 5. bölüme geçtik. Evet güzel. <laughs> 5. bölüme geldik. Bizim leylek bizi nereye götürdü? Bak sen. Mağaranın içine gireceğiz şimdi. Dur. İzle burayı. İzle. Bak geldik. Mağaranın içindeyiz. Bak orada bir yılan var. Lan yılanın ne işi var bu oyunda ya? Şaka şaka. Oyun sonuçta yani bu. Bak paslattım onu. Gönderdim onu. Güzel. Bir sonraki bölümümüz bu olacak arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bu videoyu görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.